Bugün varsayımlar serimizin en sarsıcı, en karanlık senaryolarından bir tanesini masaya yatıracağız. Elektriğin bir düğmeyle değil, evrensel bir kanunla sonsuza dek ortadan kalktığını hayal edin. Akla ilk gelen şey karanlık olsa da asıl felaket modern yaşamın her katmanının anında çözülmesidir. Bu sadece bir ışık kesintisi değil, uygarlığımızın tüm hafızasının, gücünün ve düzeninin silinmesidir. Hazır olun. Çünkü sıfırıncı saniyeden yeni orta çağa uzanan o çöküş sürecini adım adım tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Elektrik kesildiğinde ilk önce hız durur. Dünyanın her yerinde aynı anda milyonlarca ulaşım aracı duracaktır. Gözlerinizi kapatın ve gökyüzünü düşünün. Şu anda dünyanın dört bir yanında binlerce ticari ve kargo uçağı havada. Elektrik kaybolduğu an bu uçaklar anında navigasyon, radar ve kule iletişimi olmadan kalır. Kokpitteki en temel göstergeler bile elektronik olduğu için pilotlar aniden görme engelli hale gelir. Yakıtları bitene kadar kör bir şekilde uçmak zorunda kalan yüzlerce uçak kaçınılmaz olarak düşer. Bu, gökyüzünden yağan bir metal mezarlığı demektir. Yeryüzüne indiğimizde ise durum daha da vahim. Dünyanın en büyük metropollerinde metrolar zifiri karanlık tünellerde, hızlı trenler açık arazide kilitlenir. Tünellerde mahsur kalan binlerce yolcu için havasızlık, panik ve kaos kaçınılmazdır. Şehirlerdeki tüm trafik ışıkları söner. Merkezi trafik yönetimi çöker ve saniyeler içinde devasa bir korna kakafonisi başlar. Ancak bu kornalar kısa sürede susar. Çünkü onlar da elektriğe bağımlıdır. Dünyanın en büyük metropolleri saatler içinde içinden çıkılmaz devasa bir araba yığınına dönüşür. İlk şok budur. Hareketin ve hızın sonu. Hareket durduktan sadece saniyeler sonra sessizlik yerini çığlıklara bırakır. Çünkü modern tıbbın kalbi olan elektrik atmayı bırakmıştır. Bu, yüz binlerce insanın anlık ölüm fermanı anlamına gelir. Yoğun bakımlardaki ventilatörler, yani hastaların nefes almasını sağlayan makineler susar. Kalp monitörleri düz bir çizgi gösterir. Diyaliz makineleri durur ve ameliyathanelerdeki tüm cerrahi ekipmanlar anında işlevsiz hale gelir. Peki ya jeneratörler diyecek olursanız, jeneratörlerin çoğu yakıtı pompalayan veya marşı çalıştıran elektrikli sistemlere bağımlıdır. Yani onlar da devreye giremez. En acısı hayat kurtaran ilaçların kaderidir. Aşılar, insülin ve sayısız hayati ilaç, soğuk zincir kırıldığı için saatler içinde bozulmaya başlar. İlaç fabrikaları da durduğu için yenilerini üretmek imkansızdır. Sağlık sisteminin çöküşü uygarlığın ilk büyük yarasını açar. İlk yirmi dört saat geçtiğinde sorun artık sadece aydınlatma, ulaşım ya da sağlık olmaktan çıkar. Artık tek bir sorun vardır. Hayatta kalmak.
Şehirlerdeki en büyük ve en sinsi tehdit ortaya çıkar. Su. Su pompaları elektriksiz çalışamaz. Birkaç gün içinde musluklardan akan o hayat verici temiz su tamamen kesilir. Peki ya atıklar? Kanalizasyon sistemleri de durur. Atık sular pompalanamadığı için sokakları ve evlerin bodrumlarını su basmaya başlar. Bu, kolera ve tifo gibi orta çağdan kalma salgınların geri dönmesi için mükemmel bir ortam yaratır. Aynı anda midemiz de alarm vermeye başlar. Tüm soğuk hava depoları, market raflarındaki buzdolapları ve evlerimizdeki yiyecekler erimeye başlar. üç ila dört gün içinde modern dünyanın bolluk içinde sakladığı gıdaların çoğu çürür. Tedarik zinciri tamamen koptuğu için market raflarına asla yeni bir ürün gelemez. Bu noktada insan doğasının en karanlık yüzü ortaya çıkar. Komşuluk unutulur, stokçuluk ve yağma başlar. En temel ihtiyaçlar için verilen mücadele şehirleri bir savaş alanına çevirir. Hayatta kalma mücadelesi sokaklarda devam ederken uygarlığın direkleri de bir bir yıkılır. Devlet ve finans kurumları tamamen işlevsiz hale gelir. Tüm bankacılık sistemleri, A T M'ler ve dijital para ağları sıfırlanır. Banka hesabınızdaki milyonların, kredi kartı limitlerinizin hiçbir anlamı kalmaz. Para bir anda değersiz bir kağıt parçası haline dönüşür. Ticaret binlerce yıl geriye giderek takas ekonomisine döner. Bir kutu konserve bir çuval altından daha değerli hale gelir. Devlet otoritesi de buharlaşır. Ordu, polis, itfaiye gibi kurumlar merkezi komuta ile bağlarını kaybeder. Telsizler, uydu telefonları ve tüm iletişim altyapısı çöktüğü için kontrol tamamen kaybolur. Peki bu güç boşluğunu kim doldurur? Yerel otoriteler, mahalle çeteleri ve en önemlisi silahlı gruplar yeni güç merkezi haline gelmeye başlar. Güç artık kanunlardan değil, namlunun ucundan gelir. Bir ay geçtiğinde dünya tanınmaz haldedir. Bu senaryodaki en büyük ve en trajik kayıpsa insanlığın belleğinin, yani birikmiş tüm bilginin silinmesidir. İnternet, veri merkezleri, sabit diskler, bulut sistemleri. Modern bilginin yüzde doksan dokuzu elektriksiz erişilemez hale gelir. Yüzlerce yıllık bilimsel araştırmalar, sanat eserleri, tarihi kayıtlar, felsefi metinler bir daha asla açılamayacak dijital mezarlara gömülür. İnsanlık adeta kolektif bir hafıza kaybı yaşar. Bu yeni dünyada bilgi yeniden tanımlanır. Artık önemli olan bir programlama dili bilmek değil, toprağı nasıl ekeceğini, suyu nasıl artıracağını, bir yarayı nasıl dikeceğini veya demiri nasıl döveceğini bilmektir. En parlak mühendisler, en zeki yazılımcılar bu yeni dünyada aniden işe yaramaz hale gelebilir. Hayatta kalmak için gereken yeni okuryazarlık tamamen fiziksel becerilere dayanır.
Bu topyekün çöküş insan psikolojisini ve yapıyı da kökünden değiştirir. Milyonlarca insanın yaşadığı devasa şehirler artık birer ölüm tuzağıdır. İnsanlar hayatta kalabilmek için küçük gruplar halinde kırsal bölgelere göç etmeye başlarlar. Kendi kendine yeten izole topluluklar yeni klanlar oluşturur. Güven artık evrensel bir değer değil, sadece en yakın aile ve klan üyelerine bahşedilen bir lükstür. Güvenliğin tanımı da değişir. Polis veya ordu olmadığı için silahlı koruma ve karizmatik güçlü bir lider hayati önem taşır. Bu durum, Orta Çağ'daki feodal beyliklere benzer yapıların yeniden ortaya çıkmasına zemin hazırlar. Bireysel haklar ve özgürlükler gibi kavramlar lüks haline gelir. Önemli olan tek şey topluluğun hayatta kalmasıdır. Sürekli açlık, kayıp ve korku toplumda derin psikolojik travmalara yol açar. İnsanlar bir zamanlar sahip oldukları o rahat ve teknoloji dolu geçmişi bir hayalet gibi peşlerinde taşırlar. Elektriğin sonsuza dek kaybolması, modern insanlığın ne kadar kırılgan ve tek bir ipliğe ne kadar bağımlı olduğunu yüzümüze vuruyor. Bu varsayım bize şu can alıcı soruyu sorduruyor. Bizim asıl gücümüz sahip olduğumuz teknoloji miydi? Yoksa o teknolojiyi sıfırdan tekrar icat etme potansiyelimiz mi? on yıl sonra dünyada büyük şehirlerin harabeleri arasında yaşayan, at arabaları kullanan, mum ışığında eski kitapları okumaya çalışan minik bir insanlık kalırdı. Onlar medeniyetin küllerinden yeni bir başlangıç yapmak zorunda kalırlardı. Peki sizce bu yeni, ilkel dünyada kurtarılmaya değer en önemli bilgi ne olurdu? Eski bir matematik kitabı mı? Bir anayasa metni mi? Yoksa basit bir nasıl tarım yapılır kılavuzu mu? Düşüncelerinizi ve bu karanlık senaryoda ne yapacağınızı yorumlarda bizimle mutlaka paylaşın. Bir sonraki varsayım senaryosunda tekrar görüşmek üzere.